Değerli izleyenler, yeni haftadan güzel bir Lefkoşa öğleninden hepinize e, sevgilerimizi, selamlarımızı ileterek başlayalım canlı yayınımıza. Bugün haftaya yine çok e, meclis bahçesinde aslında tam güncel iki konuyla e, tabii ki bugün bütçe görüşmeleri başladı. Yani olayın mali boyutu yanında ekonomik boyutu e, ikisi bir bütün ve tabii ki son tam bu konuyla ilgili e, tam yani bütçe üzerine bir taslak program düşünürken bizler hafta sonu e, önemli bir dikkat çeken bir yeni bir e, Türkiye ile bir yeni bir e, enerji anlaşması ya da bir yeni bir açılımın e, müjdesini gördük. Tabii enerji, arz, talep bu noktasında her ne kadar bunun önemi daha da artsa da e, özgür ülkemizin kendine has yapısı içerisinde var olacak olan her noktanın tabii ki bir önemi, bir anlamı var. Değerli izleyenler, e, cümlelerinde de anladığınız gibi, duyurusunu yaptığımız gibi yeni haftaya Ekonomi ve Enerji Bakanı Sayın Sunat Atun'la başlıyoruz. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle yeni görevimiz bir kez daha hayırlı olsun efendim. Buradan da e, ilk bakan olmanızdan da ilk program yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
E, başarılarınızın devamını dileriz.
Çok teşekkür ederim.
E, tabii siz siyasette şu an meclis içerisinde yani e, bakanlık açısından oldukça tecrübeli bir konumda olduğunuzu söylemek yanlış olmaz. Ekonomi Bakanlığınız e, bu noktada e, enerji anlamında yine bu haftada gördük, yani Ekonomi Enerji Bakanlığı bünyesi içerisinde Antalya'da önemli bir Sayın Fatih Dönmez'de önemli bir açıklama, önemli bir görüşme ve sonrasında da bizler için önemli bir yeni bir açılım geldiğini gördük. Fazla yorum yapmadan sözü size bırakacağım noktada nedir bunun anlamı? Ben hem siyasal ama bir de teknik açıdan bunun bize katkısı ne olacaktır?
Evet, tabii.
Eleştiriler de geldi. Onları da bir cümleye soracağım size. Buyurun başlayalım.
Elbette. Şimdi on birinci Enerji Zirvesi'ne katıldım.
Evet.
Ee, o zirve kapsamında e, Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynakları Bakanı Sayın e, Fatih Dönmez Bey'le de bir araya geldik.
Evet.
Tabii e, Fatih Bey Kıbrıs'ı önce enerjiyi, elektriği ve Kıbrıs'ı çok çok iyi bilen birisi. Daha önceki dönemlerde Enerji Bakanlığı'ndan önemli üst görevler üstlenmiş, müsteşarlık yapmış. Özellikle bizim bu hidrokarbon araştırmaları ve denizden kablo ile elektrik getirilmesi projesinde de e, doğrudan çalışmış. Hatta e, komite başkanlığı, ortak komite başkanlığı yapmış birisi. Dolayısıyla konularımıza son derece hakim.
Evet.
Ben Tabii bakanlığı devraldığımız gün Sayın bana devreden Bakan Erhan Bey'den e, yapılan icraatlere ilişkin bir takım bilgiler almıştım. O dönemlerde gündeme gelen yirmi beş megawattlık iki jeneratörün ülkemize e, görevlendirilmesi konusu var, tahsis edilmesi konusu var, kullandırılması meselesi var.
Evet.
Ve bu jeneratörler gaz aynı zamanda hem mazot çevrimli hem gaz, doğal gaz çevrimli jeneratörler. Şimdi tabii e, bu bir yıldır konuşulmasına rağmen jeneratörlerin ülkemize gelişi sağlanamadı. Bugün baktığımızda kurulu gücümüzle üç yüz kırk megawatt kurulu güç var.
Evet.
Yazın en sıcak olduğu zamanlar ve kışın en soğuk olduğu zamanlarda kapasite kullanımı yüzde yüze varıyor. Ancak enerjide tabii bunlar çok risklidir.
Evet.
Bu çok risklidir. Yani en yüksek e, güçte olan makineniz kadar bir yedek güç olması lazım. Bu da altmış megawatt, elli beş altmış megawatt gibi ek yedek gücümüz olması gerektiğini gösteriyor teorik olarak. E iki tane yirmi beşlik elli demek. Bu da bizim bu kısa vadede kendi e, arz güvenliğimizi güçlendireceğimiz manasına geliyor. Şimdi biz bu noktadan aldık.
Evet.
Bu noktada tabii vizyon, her çalışmanın özellikle enerjinin içerisinde vizyonun çok belirleyici bir noktası var. Çünkü vizyon bugün olduğu kadar geleceği belirler, ufkunuzu belirler. Şimdi biz bu çerçevede birkaç noktayı da bir araya getirdik. Yani biliyorsunuz bütün dünyada iki bin otuzlu yıllardan itibaren e, fuel oil üretilmeyecek.
Evet.
Üretim yasağı getiriliyor. Şimdi bizim bu noktada bir çözüm bulmamız gerekiyor. Şimdi Kaplo projesi bir taraftan çalışılmaya e, tekrardan başlanacak. Biz daha bakanlıkta çok e, devralalı biliyorsunuz. Çok e, kısa bir süre oldu.
Evet.
Daha on beş günlük bir süre oldu. on beş günlük bir süre içerisinde Kaplo projesi çalışılıp tekrardan realize edilme noktasına getirebilmek için en az e, altı ay ile bir senelik bir çalışma yapılması gerekiyor. Bu süre içerisinde ülkemizin artan ihtiyacını göz önünde bulundurmak son derece önemli ve hayatidir diye ben düşünüyorum. Diğer taraftan da Teknecik'te olsun, Kalecik'te olsun bir sürü bizim e, kurulu gücümüz var. Aksa'nın ve bizde Kıptek'in ve bunların tamamı fuel oil ile çalışıyor.
Evet.
Dolayısıyla hem bu makinaların, yeni gelecek olan makinaların doğalgazla çalışma imkanı olması, hem de bununla birlikte E, Teknecik'te ve Kalecik'teki makinaların da fuel oil oluşu bize şu e, gereksinimi, şu hamleyi ele almamızı ortaya koyuyor ki artık bizim de bir e, takvim dahilinde e, yeni, daha çevreci bir yakıt olan doğal gaza geçişi planlamamız ve bunu hayata geçirmemiz gerekiyor.
Evet.
İşte bütün bu bütünlük içerisinde sadece jeneratörleri ülkemize getirmekte kalmayıp e, o jeneratörleri de bu imkanın olduğu gibi kendi ülkemizde de fuel oil'den uzaklaşarak doğal gaza geçişi başlatmak lazım. Bu durumda gerek Türkiye'den bu kiralanacak olan elli megawattlık jeneratörler, gerek Teknecik'te kurulu olanlar, gerek Kalecik'tekiler topyekün tek bir e, yakıt türü kullanmış olacaklar. Bu en önemli noktaydı. Bir tanesi bu. İkincisi de tabii biz biliyorsunuz iki bin on birli yıllarda yenilenebilir enerji mevzuatını, mevzuatını yaptık. Yenilenebilir enerji mevzuatı adı üzerinde hem yenilenebilir enerjiden faydalanmak demek hem de çevreci enerji demek. Çevreyle uyumlu enerji demek.
Evet.
Ee, araçlarda karbon emisyonunu düşürmek demek, sıfır karbon demek. Sıfır karbon kapsamında da ülkemizin artık elektrikli araca geçiş için yine bir politikası, bir vizyonu ve bütün bunlar tarafından e, saptanan, belirlenen bir yol haritası takvimi olması gerekli. Biz bunun için de bir takvim belirleyebiliriz, belirlemeliyiz. O yüzden mesela ülkemize elektrikli araçlar geliyor. Eyvallah, çok iyi ama elektrikli araçlarla ilgili devletin teşvik edici yönde politikalar olması gerekiyor, gümrük politikaları olması gerekiyor, teşvik politikaları olması gerekiyor ve beraberinde de şarj, o elektrikli araçlar şarj olmayı gerektirir. Şarjın da süresi önemli. E, benzin istasyonları olduğu gibi şarj istasyonlarının olması gerekiyor. Bunun kamu alanında olması gerekiyor. Ev kullanımındaki e, kapsamı ne olacak? Benzin istasyonlarındaki kullanım kapsamı ne olacak? İşte bunların tamamını bir mevzuat çalışması altında birleştirir, birleştirerek hem elektrikli araca geçişi süratlendirmek önemli, hem de şarj ünitelerini, şarj istasyonlarını yaygınlaştırmak son derece önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Bu, bu bütün bu anlamlarda da yani bu üç ana alanda çok süratli şekilde işbirliğine girilmesi yönünde kararlar aldık.
Evet. Yani e, Tabii ki konjonktürel olarak e, kabloyla elektrik bir bir amaç e, olarak duruyor.
Evet.
E, sizin bakanlığınız döneminde de bu birkaç kez yani e, Sayın hatta Sayın Özdinami de bu konuda.
Evet.
E, ancak tabii şimdi biraz belki de konjonktüre gereği bunu birazcık standby demeyelim ama bu yani bu e, fuel oil noktasından bu son anlaşmayı bir ara ara formül olarak mı düşünüyoruz efendim?
E tabi ara formül, biz zaten şu e, anlayışı çok net şekilde ifade etmek gerekiyor.
Evet.
Kablo enterkonnekte olarak bizi Türkiye ile bağladığı zaman dahi bizim ihtiyacımız kadar e, üretime hazır, hazır gücümüz olması şarttır.
Evet.
Yani biz bugün dört yüz megawatt büyüklüğünde bir kapasitesi bir kablo öngörmüştük. dört yüz megawatt e, kapasitesine bir kablo döşense dahi bizim burada her halükarda dört yüz megawatt üretebilecek kapasitede yedek güç tesis etmemiz şarttır.
Evet.
Bu arz güvenliği bunu bize zaten şart kılar. O yüzden e, ikisi esasında birbirine alternatif değil. Kablo bizim için farklı bir çözüm alanı. Hem Türkiye'den kesintisiz daha ucuz elektrik demek, hem de buradan yenilenebilir enerji Türkiye'ye geri aktarılabilir demek.
Sayın Bakanım, e, göreve gelmenizin ardından Kıptek sizin bakanlığınız içerisinde en önemli yani e, görev alanlarından biri. E, yani Kıptek'le ilgili bir durum değerlendirmesi yaptınız mı? Ya da bir e, oradaki e, yani mevcut yönetimle bir görüş alışverişinde bulundunuz mu?
Tabii.
Fiyatlandırma konusunda biliyorsunuz ki yani vatandaşın e, zam olduydu olmayacaktı ya da belli noktalarda yani iki aylık bir hükümet ve göreviniz kısadır bu anlamda ama yani yeni hükümetten sonra U B P'nin hükümette olması halinde belki de yine bu bakanlıkta olmanız beklenir.
Evet.
Bu da siyasi bir e, şey. Bu noktada bize söyle, söyleme, söyleyebileceğiniz bir şey var mı efendim?
Karar. Şimdi tabii elektrik kurumunu biz iki bin on sekiz yılında e, son derece sağlıklı bir mali yapı içerisinde ve neredeyse e, pek bir borcu olmadan devrettik.
Evet.
iki bin on yedi yılı e, genelinde de, yani son mali yılında bizim yönetimimizde yüz elli milyon T L'ye yakın yüz kırk altı milyon T L'lik e, yıl pardon yüz yetmiş milyon T L'lik kar, on beş milyon T L'de ödenmiş kurumlar vergisi oldu.
Evet.
Şimdi o günden bugüne yedi yüz milyon T L civarında bir borç borcu var elektrik kurumunun ve zarar eden bir yapıya sahip.
Evet.
Tabii bunun çok derinlikli incelenmesi gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta.
Mutlaka.
Enerji maliyetleri de bir diğer taraftan yükselmiş durumda. Biz bunları tabii süratle incelemesini yapıyoruz. Bu noktada önceliği Hemen zam arayışına değil, önceliği elektrik kurumunun tahsilatı yapılmamış alacaklarının tahsilatına verdik. O noktadan da kurumu rahatlatabilir miyiz? Bu kısa sürede ona bakacağız.
Evet.
Ee, ancak tabii kurumun rasyonel yönetilmesi gerekiyor. Bu yönetimdeki bakan veya parti değiştikçe, değiştikçe değil, kalıcı olarak bu şekilde olması şarttır elektrik kurumunun. O yüzden yeni dönemde yeni bir vizyon belirlenmek, belirlemek durumundayız elektrik kurumuna.
Evet. Sayın Bakanım, süremiz kısıtlıdır. Genel kurul olacağız. Sizi bugün bütçe görüşmesi var. Ee, yani mali tablo yanında işte ekonomik tabloyla e, ekonomik tabloyla ilgili görüşlerinizi almak isterim.
Evet.
Siz daha önce de yani komite başkanı döneminizde pek çok kez sizi burada konuk ettik. Yani rasyonel düşünmek, daha üretime dayalı, sanayi ve ticarete dayalı bir düşünsel dönüşüme ihtiyacımız var mıdır?
Evet.
Nedir görüşünüz bu konuda merak ediyorum.
Kesinlikle öyle. Yani bu şu anda zor bir dönemden geldik, geçtik. Önümüzdeki yılda e, haliyle çok kolay geçmeyecek. Bizim burada özellikle bu döviz kurlarındaki artışları da göz önünde bulundurarak dünyada bir enflasyon şu anda endişesi var.
Evet.
Küresel bir enflasyon endişesi konuşuluyor. Dolayısıyla bizim bu noktada yapabileceklerimiz kendi e, ülke milli gelirini artıracak kapasiteyi oluşturmak. En önemli nokta bu.
Evet.
Bu da dış gelirle olur. Dış gelire baktığımız zaman bizim dış gelirlerimiz turizm sektörü, üniversiteler sektörü e, ve şu anda e, arkadan güçlü bir şekilde gelen benim gördüğüm, bunu da ön plana ben Ekonomi Bakanı olarak getireceğim ileriki dönemde görev aldığım takdirde sağlık sektörü var. Sağlık hizmetler sektörü var. Çünkü giderek kapasite gelişiyor ve kapasite kalitesi de yükselerek gelişiyor. Bunu işte bunu yurt dışı geliri artırma yönünde bir avantaja çevirmemiz şarttır.
Evet.
Çünkü ortada çok ciddi bir potansiyel var. Tabii seçim döneminden sonra yine özelleştirmeler, yani işte e, iletişimde geniş bant önemli bu yönde.
Evet.
Belki limanlarda limanlar işletilmez ama belki e, bunu tabii hükümetler tartışacak. Ben şu anda ilk adımdaki fikrimi söylüyorum. İşletme özelleştirilmesine gidilebilir. Bütün bunlar ne demek? Bütün bunlar daha çok yatırım demek. Daha fazla milli gelir demek. O yüzden süratle bu kapasitelerin kullanımına ve potansiyelimizin değerlendirilmesine geçmek zorundayız.
Şimdi e, belki tekrar bir soru olacak ama e, biraz açmak açmak açısından iki bin yirmi iki beklentiniz nedir efendim? Yani bu bütçe rakamları içerisinde bu
iki bin yirmi iki beklentimiz tabii bütçe imkanları sınırlı iki bin yirmi ikide ifade ettiğim gibi milli geliri daha da artırarak bütçe imkanlarını artırabiliriz.
Evet.
Bundan hem kamu harcamaları hem kamu altyapı yatırımları e, vasıtasıyla hem de özel sektöre yatırımlar yaptırma yönüyle milli gelirimiz artabilir ve bence iki bin yirmi iki yılında süratli bir iyileşme dönemine girebiliriz.
Evet. Girebiliriz. Şimdi efendim e, tabii bir taraftan seçim seçim e, e, sattığına artık girdik. Yani seçim sonrası e, şu, şu anki bütçe yeni hükümet dönemindeki de, yani yeni hükümetin de bütçesi olacak. Dolayısıyla e, yeni hükümetin, yani şu anki mevcut Sayın Faiz Sucuoğlu hükümetinin e, Sayın Başbakan ekonomiye verdiği önemi göstermesi açısından bir geniş bir toplantı düzenledi hafta sonu, ama siz enerji zirvesinde olduğunuz için e, orada katılamadınız.
Evet. Evet.
Ancak tabii ki bu e, önemli bir paydaş da sizsiniz bu noktada.
Evet.
E, yani bu bu ekonomik toplantı ya da toplantıları e, bundan sonrasını e, somut dokunuş, somut karar. Sayın Başbakan diyor ki biz yatırım alanlarını kolaylaştırmamız gerekiyor.
Evet.
Yani yatırımı kolaylaştırmamız gerekiyor. Sizin bu konuda, yani bu konudan
Doğrudur. Sayın Başbakan'la az önce bir toplantı yaptık.
evet.
Tabii bundan sonra bu geniş kapsamlı toplantılar devam edecek. Bizim de geçmiş dönemlerde ortaya koyduğumuz icraatlar, izlediğimiz yol haritaları, hazırladığımız programlar vardı. Bu noktadan gelen tecrübemizle bir takım e, Sayın Başbakanımıza bir takım çalışmalar ben e, arz edeceğim.
Evet.
E, yani bu hükümet ekonomi ağırlıklı bir hükümet. Sayın Başbakan'ın da bunun bilincinde olması, geçmiş kabinelerde farklı bakanlık görevlerinde bulunmuş olması, yani geçmiş kabinelerde Sağlık Bakanlığı'nın yanında hem Turizm Bakanlığı hem de
Çalış.
e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı gibi ekonominin merkezinde olan iki bakanlıkta bulunmuştur Sayın Başbakan. Bu da çok esasında çok büyük bir avantaj.
Evet.
Ee, bir ekonomi vizyonuna sahip olması ve sürece kavrayabilmesi açısından çok büyük bir avantaj. Bence Sayın Faiz Sucuoğlu'nun bu dönem başbakanlığı altında ve seçimden sonra da e, hükümetin en büyük adayıdır Ulusal Birlik Partisi ve Başbakan da Sayın Doktor Faiz Sucuoğlu. Dolayısıyla e, çok önemli icraatlar yapılabilecek diye öngörebilirim.
Evet. Son sorum, sizi genel kurula gönderelim. Türkiye ile ilişkileri boyutu, Türkiye ile ilişkileri mali ve ekonomik boyutu, ee, yeni bir değerlendirme süreci, yeni bir görüşme süreci. Neler düşünüyorsunuz bu konuda efendim? Çünkü siz bu konuya önem veren bir e, siyasilerden birisiniz.
Evet, evet, evet doğrudur. Yani bu çalışmalar ve Türkiye Cumhuriyeti temaslar ve istişareler süratli bir şekilde devam edecek. Tabii bütçeden sonra belli olacak Türkiye Cumhuriyeti finansmanının bu yıl için nasıl tahsis edileceği, o daha farklı bir süreç.
Evet.
Ve ekonomi ve mali işbirliği protokollerinde belli olan meselelerdir bunlar ama ben gerçekten o konuya olumlu ve pozitif bakıyorum.
Peki. Eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Çok teşekkür ederim. Yayınlar dilerim.
Biz teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, e, Ekonomi ve Enerji Bakanı Sayın Sunat Atun'la canlı yayınımız biraz kısa sürüyor çünkü genel kurul içerisinde efendim e, malum bütçe görüşmesi başladı. E, bütçe içerisinde Sayın Bakan'ın da tabii ki uhdesinde olan konular var. Kendisini genel kurula göndereceğiz. Değerli görüşleri için teşekkür eder. Önümüzdeki süreçte kendisini yeniden burada görmek istediğimizde paylaşmak isterim. Çok sağ olun efendim. İyi çalışmalar dileriz size.
Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, yarın saat on ikide yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.